Ha, yok, orada bir asker daha var. O haber veriyor. Yunan tarafı vermiyor.
Daha çıkmadı. Bak çocuk uçtu.
Evet. İpsala sınır kapısı. Biraz yavaş git aşkım. Türkiye, Yunanistan. Bunlara korna bassa olur mu?
Hayır canım, saçmalama.
Selam ver ya. Türk askeri.
Sıçarlar ağzına senin, ne kornası. Durayım mı ben?
Devam, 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 devam. Devam.
İlk karşıya geçirdi beni.
Devam aşkım. Devam. Devam aşkım. Meriç Nehri. İşlemleri oradan yapacağız aşkım.
Ne işlemleri? Onu biliyorum da.
Pasaport işlemleri, gümrük işlemleri. Şu an Yunanistan'dayız.
Yolları çok kötü. Yolları yapsalardı bari.
Neydi? Çipras mı?